Ay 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 Şesu demişsin ki 70'li yılların bir dakikalık dansözlü, sansürlü yılbaşı televizyon programları gerilerde kaldı. Artık o işkenceleri yaşamıyoruz. Bu akşam Caz Kafe'den birebir canlı yayınla gerçek, anında eğlence evlerinizde olacak. Ay!
Nasıl resim çok güzel çıkmış değil mi? Hem çabasız hem iddialı.
Hı?
Vallahi çok güzel olacak o gece ha. Düşünsene, sosyetenin eğlencesini halkla buluşturuyoruz. Yalnız Fatoş bir şey söyleyeceğim. O gece çok şık olmalısın. Sadece gelecek sanatçılar çekilmeyecek yani kameraya canlı yayında.
Ya.
Aynı zamanda konuklar da çekilecek. Çok şık ol, tamam mı? Ya böyle biraz kısa kısa bir şeyler giy, açık saçık.
Ya. Ya.
Aha, tamam, çok güzelsin.
Ay.
Ama bak, bu sefer bir problem çıkmayacak değil mi Aslı?
Hayır asla. Volkan'ı ayarladım. Volkan muhallebiciden beni arayacak ben evdeyken. Diyecek ki Aslı burada işler acayip yoğun, senin hemen buraya gelmen lazım. Ben de annemlere aha kusura bakmayın gitmem lazım deyip aynen basıp gideceğim. Ondan sonra Caz Cafe tabii. Annemler nereden bilecek Caz Cafe'de eğlendiğimi? Şerefe. <laughs> Seneye görüşürüz. Ya Şesu ne olacak be, çocuk çıkıp bir tane şarkı söyleyecek. Sesi güzel.
Ya Aslı sen deli misin? Kurban olayım ya. Senin manyak abin şöhret olacak diye ben kariyerimi tehlikeye mi atayım yani? Lütfen Aslı.
Ay Sertaç, hayır canım. Ha, ben bu akşam muhallebiciye gelemem. Çünkü ben yılbaşını Caz Kafe'de kutlayacağım. Hı hı. Ay, Mezdeke de çok iyi çekerim ama ben gelemem.
Affedersiniz. Şehsuvar Bey burada mı acaba?
Ay bir dakika. Ha burası danışma değil ama orada.
Burası. Buyurun.
Şehsuvar Bey?
Efendim?
Bu gazetedeki talihsiz demeci veren sizsiniz değil mi?
Evet benim de. Niye talihsiz oluyor beyefendi?
Söyler misiniz bana 70'li yılların yılbaşı televizyon programlarının neresi sıkıcıydı? Lütfen beni aydınlatır mısınız?
Aydınlatırım da siz kimsiniz?
Bir izleyici.
İzleyici. Güzel. Şimdi bakın beyefendi. Biz Deniz Seki ile Tanyeli ile Caz Kafe'de böyle vur patlasın, çal oynasın şahane bir eğlence yapıyoruz. Bu eğlenceyi de canlı yayınla evlerinize kadar sunuyoruz. Siz de eğer izlerseniz, beğenmezseniz başka kanala geçersiniz falan filan yani.
Öyle ya, başka kanal. Herkes kanal açıyor. İpini koparan kanal açıyor.
Efendim?
Neyse. Bakış açınızı anladım. Demek ki bazı şeyler kaçınılmaz.
Yani evet, dünya değişiyor, düzen değişiyor. Çok kanallı bir sisteme geçmişiz. Anlatabiliyor muyum? Siz de evinizde oturun, sofranızı kurun, eğlenmenize bakın.
Teşekkür ederim Şehsuvar Bey. Bundan sonra yapacaklarımdan ben sorumlu değilim.
Ya amca sorumlu olma zaten. Yılda bir kere hiçbir şeyden sorumlu olma. Dağıt ya kendini. Ver yani, dağıt.
Ha.
Tabii rahat ol.
Al.
İyi günler.
Allah Allah. Neler var Aslı görüyorsun değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Saadettin Bey niye öyle kaçtı?
Bilmem, ben görmedim. Belki de seneye görüşürüz esprisini duymamak için hemen eve kaçmıştır.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.